Merhaba arkadaşlar, bugün B M W ile Audi yarıştıracağız. Bakalım nasıl olacak. Yanım, yanımda arkadaşım yok. Telefonda telefonda var. O istediği araçları söyleyecek. Ben ise yarıştıracağım. Audi R sekiz ile B M W M beş yarıştıracağım. üç, iki, bir, başla. E bu Audi neden gitmiyor? Aa, gidiyormuş. Dur. Audi koçum gel bakayım buraya. üç, iki, bir. Hadi. Audi kalkmadı. Audi korktu mu lan? Audi geçiyor. Yarış çizgimizi kim geçecek? Kaza yapmadan. İlk ben dört yüz elli sekiz ile. Audi Allah bilir kaçla. Evet. Arkadaşıma yazdım. Şimdi ise B M W ile Ford'u yarıştırmamı istiyor. Ford Mustang'i seçeceğim. Çünkü en hızlısı şu anda o Ford'ların arasında. Yani Ford, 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 Ford. Ferrari. Anda Ford. Eski mi yeni mi? Yeniler daha hızlıydı. Eskiler birazcık daha yavaş. Drag yok mu ya? Drag, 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 drag. Working Drag Mustang. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Daha fazla bekliyoruz. Ruz, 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 ruz. Bunun da yüklenmesine uzun sürüyor. Ah, araçtan araca geçme açılmış. Öyle de bize şey yapıyor mu? Yok. O zaman şey yapalım. Tabii ki de yapay zekadan kovala beni de şey yapıyor. üç, iki, bir, başla. Mustang. Ah.
Oy. Mustang'i çok fena şey yaptı. dört yüzden gider misin? Hadi. Dön dön dön. Hayır hayır hayır. Kaza yaparsam oyunu Mustang kazanır. Dermişim, ben kazandım. Ha, ne oldu lan Mustang? Bari bir beni tuttur be adam. Mustang gel koçum sen. Hmm, arkadaşımdan cevap bekliyoruz. Arkadaşımdan şeyleri bekliyoruz hala daha. Daha fazla bekliyoruz. Yaz artık. Yaz artık videodayım. Eh, arkadaşımı bekleye dura. Şu Mustang iyi bir şey mi? İçine bakalım. Öf. Hayalim bunun Dark Horse'unu şey modunu indirmek. Bir şey diyeceğim. Şu anda biraz şeyden çıktık da şu sesi hatırlayan var mı aranızda? Veya bu sesi bilen biri var mı? Biliyorsanız yorumlara yazın. Tahmin eden, bakalım bildiniz mi? Hile yapmayın, en sonda söyleyeceğim. Arkadaşım hala da şey yapmadı. Bir dakika geçti. Okulda biraz fena, fena edeceğim arkadaşımı. Sadece şu an iki tane araba yarıştırdık. Bir tanesi B M W ile Audi'ydi. Sonraki de Ford. Ford işte. Neyse ben bir, bir yere gidip geleyim.
Tamam, işimi gördüm geldim. Arkadaşım hala da yazmadı. Kaç dakikadır yazmadı. Dur, bence. Evet, arkadaşımdan yorum gelmedi. Onun yerine ben yapacağım. B M W ile Bugatti. Bu B M W de normal bir B M W değil. Biraz modifiyeli. Ee, Bugatti, aa Bugatti. Arkadaşımdan cevap geldi. Hyundai ile yarıştırmamı istiyor. Hemen bulmaya çalışalım. Hyundai'yi bulduk. Şu son model Accent bir şey yapmak istedim. Rally yok. Race. B M W kesin alacak ama neyse. Tamam, yarıştırıyoruz. üç, iki, bir, başla.
Kaza yapsam da ben kazandım. Hyundai'nin gelmesini bir bekleyelim. Hyundai nereye gidiyor? Hyundai şuradan yukarıya çıkmış. Veya aşağıya mı düştü? Yok, aşağı düşmüş. Neredeyim ben? Tamam, düz yoldayım. Aha, Hyundai'yi tutturamadım. Hyundai ile biraz dalga geçelim. Arkadaşımın arabası olmasına rağmen arkadan vurduracağım. Evet. Hyundai izliyoruz. Çok da çok dalga geçtim. Ve arkadaşımdan son olarak bir Bugatti'yi yarıştırmamı istedi ve bu sonuncusu. Bir de en güçlü modelini alayım. altı yüz on Plus Sport. Gerçekte olmayan bir model. Ama şu anda şu anda Bugatti'nin en güçlüsü o.
Nitrosu var mı bunun? Top speed modu hadi. En güçlü modu. Kovala beni. üç, iki, bir, başla. Bak hadi. O Bugatti hızlı. Bugatti hatta çok hızlı. B M W. Bugatti ne yapıyor? B M W'ye bak, şeyin içi. Direğin içinden geç. Bugatti A tek parça çıktı. Neyse. Videonun ilk başında sesini duydu, duyduğunuz şey Baba Kemal'in. Hadi görüşürüz.